İnandık ve başardık.
Öncelikle Türkiye'mizi kırmızıya boyayan, boyamamıza vesile olan Genel Başkanım başta olmak üzere bütün parti büyüklerimize de teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım, kıymetli yol arkadaşlarım. Tabii ki siyaset uzun ince bir yol. Dört dönem üst üste Konyaaltı Belediye Başkanlığı yaptı. Bu süreç içerisinde bu başarımızın hikayesi iki bin on dokuz seçimlerinde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na taşıdı. iki bin on dokuz seçimleri sonrası Türkiye'de bütçesine göre en borçlu belediyeyi devraldı. Önce gerçekten doğru bir bütçe yapmamız gerekiyordu ve bütçemizi yaptık. Bu planlamamız sürecinde ben sen yok biz varız, biz birlikte yaparız dedik ve Antalya'mızı ortak akılla yöneteceğimizi sivil toplum örgütlerimizle, tüm kurum kuruluşlarla ve muhtarlarımız tabii ki başta olmak üzere dokuz yüz on üç mahalle muhtarımızla hep birlikte Antalya'mızı yöneteceğiz dedik. Önce negatif, sonra durağa, tekrar negatife düştü ve sonuç olarak şimdi de pozitife çıktık. Dünya Bankası'nda kredilerimiz açıldı. Yarım kalan projeleri tamamladık beş yıl süre içerisinde. on iki yılda ödedikleri elli dokuz milyon euro borçlarını biz beş yılda yüz otuz üç milyon euro ödedik. Dış krediler hep bizim zamanımıza geldi. Ödemeler hep gelecek yıllara bırakmışlar. Türk turizminin ve tarımın başkenti Antalya'mız. Bu yıl on altı buçuk milyon turist geldi. on milyon da yurdum insanı, yaklaşık yirmi altı buçuk milyona ev sahipliği yapıyoruz. iki milyon altı yüz doksan altı bin nüfusumuz var. Gelen para iki milyon altı yüz doksan altı bine göre geliyor. Ancak on katı nüfusa hizmet ediyoruz. yüzde elliye yakın ülkemizin tarımla ilgili üretimi Antalya'mızdadır. bin dokuz yüz yirmi yedi komisyoncumuz ve tüccarımız vardır. Ve işlem hacmi iki bin yirmi üç yılında on beş Ocak itibariyle ilk sıraya geldi. Birinci sırada Antalya'mız. Türkiye'de biz Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bugün GES'lerle ilgili yüz kırk beş bin konuta eş değerde GES'lerimizle enerji sağlıyoruz. Ve şu anda on tane GES'imizi tamamladık. elli üç sulama kooperatifimizin yüzde seksen beş enerjisini ödüyoruz. Tarımla ilgili bütün vatandaşlarımıza her alanda destek olmaya çalıştık. Hepimizin dünyada yaşadığı Covid sürecinde yüz sekiz gün yoğun bakımlarda kaldığım süreçte Önce Allah'ıma, sonra halkımıza, vatandaşlarımıza, sizlere dualarınızı, iyi dileklerinizi, sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. on bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu o sosyal yardımlarla gece gündüz demeden o Covid sürecini atlattık. Cumhuriyet tarihinin en büyük Manavgat yangınlarını yaşadık. Yine hepimiz oradaydık. Manavgat yangınlarını söndürdük ama içimiz yandı. Derken bizim Kumluca, Finike, Demre'de sel afetleri yaşadık. Yetmedi. elli binin üzerinde vatandaşımız depremde hayatını kaybetti. Hatay, sonra İslahiye, Nurdağı'ndaydım, Gaziantep'teydim arkadaşlarımla. Sonuç olarak Antalya'mızda hiçbir şeyi bahane etmedik. Vatandaş o kadar güzel siyasette cevabını verdi ki Antalya'mızda dört yüz doksan bin emeklimiz var. Tarımı bitirdiler. Tarımla ilgili ilk sıralardayız. Turizmle ilgili turizmcilerin cebine el attılar. Yani otobanlarla kandırdılar vatandaşlarımızı Antalya'da. Biz milletin parasını millete harcamaya devam ettiğimiz sürece inanın ki günler çabuk gelip geçiyor. iki bin yirmi sekize az kaldı. Şimdi biz yeni çalışmaları yine sizlerle beraber yapmaya devam edeceğiz. Ben e, bir kez daha bizleri buluşturan, Türkiye'mizi kırmızıya boyatmamıza vesile olan Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'e, Genel Başkan Yardımcılarımıza, tüm yol arkadaşlarımıza, herkese çok teşekkür ediyorum. Hani atamızın iki büyük eserim var. Birisi Cumhuriyet, birisi Cumhuriyet Halk Partisi dediği gibi ikisine de sahip çıkmaya devam edeceğiz.